Herkese merhaba. Bugün sorularınızı cevaplamak için karşınızdayım. Bakalım nasıl sorular sormuşsunuz. Öykü Tutuz, gurur deyince ilk aklınıza gelen maç hangisi diye sormuş. Gurur deyince aklıma gelen şey her zaman kendi ülkemin bayrağını gururla taşıdığım formam oluyor. Tabii ki de maç ayırt edemem bunun için. Her maçın önemi farklı ve çok gururlu bir şekilde bayrağımızı en iyi yerlerde temsil etmeye çalışıyoruz. Ayça Aykaç, FP. Sizin için en unutulmaz maç hangisiydi? Galiba herkes <laughs> maçları çok merak ediyor. Benim için unutulmaz maç Hollanda'daki olimpiyat elemesi maçı diyebilirim. Polonya ile oynadığımız. B.Akbas_24. Hangi maçı tekrar oynamak isterdiniz demiş. Bence bir sporcu maçta iyi ya da kötü de oynayabilir. Performansının %100'ünü de gösteremeyebilir ama elinden gelenin fazlasını ve o andan zevk almaya bakarak oynar profesyonel seviyedeki oyuncular. O yüzden ben ne olursa olsun, kötü de oynasam, iyi de oynasam, sakatlığım da olsa elimden geldiğince elimden gelenin fazlasını vermeye çalışırım. Ve sonunda geri çeviremeyeceğim için pişman olmak istemediğim için, bunu hissetmek istemediğim için. O yüzden böyle bir maç bilmiyorum. Her zaman eve gittiğimde yensek de yenilsek de kötü oynasam da tabii ki de kötü oynayınca nereleri iyi yapabilirim diye düşünüyorum. Maçımı tekrar izliyorum, antrenörlerimle konuşuyorum, buna yönelik çalışıyoruz. İyi oynadığımda da aynı şekilde maçımı izlerim, konuşuruz, bunu daha iyi yapabiliriz diye. O yüzden günün sonunda kazanımların arttığı için ve bunların farkında olduğun için böyle bir şey olsun istemezdim. Böyle bir maç istemiyorum yani tekrar <laughs> oynamak. Eylül Z Gedik, antrenmanda yapmaktan en zorlandığınız şey nedir demiş. Zor bir şey bakıldığında ama antrenmanda takım adına söylersem bunu, antrenmanda yapmaktan en çok zorlandığımız şey kuvvet antrenmanlarından sonraki kas ağrılarımızla antrenman yapmak. Birazcık ağrılı bir süreç oluyor ama buna da alıştık. Rümeysa Çiftçi, çok çalışmak için nasıl motive ediyorsunuz kendinizi? Gerçekten profesyonel sporculuk bence çok fedakarlık isteyen bir iş. Ve bu işi çok istediğin zaman yaptığın fedakarlıklar, arkanda bıraktığın, yaşayamadığın şeyler, çektiğin zorluklar, hiçbir şeyi göremiyorsun. Çünkü ulaşmak istediğin nokta çok farklı bir noktada ve oraya ulaşmak için bunları yapmak gerektiğinin farkındasın. Her zaman motive bir şekilde hayatına devam etmek zorundasın. Tabii ki de biz de insanız. Bazen hiç gitmek istemiyoruz, bazen çok gitmek istiyoruz. Ama biliyoruz ki hiç gitmek istemediğimizde, o sahaya girdiğimizde aslında bize kazanımları daha fazla olacak o yaptığımız antrenmanın. Bunun bilincinde devam edince zaten her şey devamında geliyor. Başarıların, olmak istediğin yer, duruşun, sahaya koyduğun performans. Bence bununla birlikte geliyor diyebilirim.
Spor Direnç 4. Yoğun antrenman programı için motivasyonunuz nedir diye sormuş. Galiba herkes <laughs> yoğun antrenmanlarda çok zorlanıyor. Dediğim gibi çok iyi bir yerde olmak istiyorsan, orada olmak istemesen bile orada olmak gerektiğini kendine söylemek zorundasın. Oraya gittiğinde daha çok gelişebilirsin. Son bir soru alıyorum. Masal 96. Kariyerinizde sizi en çok etkileyen 3 oyuncu. Seviliyorsunuz diye sormuş. Teşekkür ederiz. Biz de sizi çok seviyoruz. Desteğiniz bizim için çok önemli. Aynı sahada oynayıp bana kattıklarıyla etkilediğim, izlediğim bile mi? O yüzden 3 isim söyleyeceğim. Bunlardan karışık. Birincisi Gözde abla. Gerçekten onunla oynayan son jenerasyon olduğum için dünyanın en şanslı insanlarından biri hissediyorum kendimi. Bana kattığı her şey inanılmazdı. Ve bence voleybol tarihinin unutulmaz isimlerinden biri kendisi. Bir Türk olarak bizi de buralarda temsil ettiği ve adını böyle geçirdiği için de çok gurur verici. Gözde ablaya buradan <laughs> selam gönderiyorum ve onu çok öpüyorum, çok seviyorum. İkincisi Naz Aydemir Akyol. Naz benim için çok farklıdır. Kaç senedir aynı takımda oynadık, milli takımda aynı formayı giydik. Çok küçükken bazı şeylerin farkına varmamı o sağlamıştı. O zaman demiştim ki ben de o zaman geldiğinde benim takıma gelen küçüklere böyle bir şey yapacağım ve onların da bir şeylerin farkına varmasını ve dünüyle bugünün arasındaki şeyi ayırt etmesini sağlayabileceğim demiştim. Üçüncüsünde Maya Poljak demek istiyorum. Aynı takımda oynamadık ama her zaman sahadaki duruşuyla, hareketleriyle, tavırlarıyla ve oynamadan bile yapabileceğini göstermesiyle hayranım. Teşekkür ederim.